Lazım. Ki biz de zaten böyle yapmak zorundayız.
Hocam, yeni bir isim geldi bugün İstanbul'a. Kulüple görüşmelere başlandığını bildirdi. Onunla ilgili de görüşlerinizi, fikirlerinizi merak ederiz.
Evet. Onyekuru geçen Ocak'tan beri aşağı yukarı takip ettiğimiz bir listemizdeki oyunculardan bir tanesi. Geçen sene Everton kiralık verdi Anderlecht'e. Anderlecht'te 19 maçta 9 gol atan, 6 tane Şampiyonlar Ligi'nde oynayan, sağ ve sol kulvarlarda oynayan, Nijerya milli takımında da oynamış bir 97 doğumlu 21 yaşında bir genç yetenek. Ama buna rağmen kısa mesafede de çok yol kat etmiş. Zaman zaman santrforla beraber santrforun arkasında da oynuyor. Hayırlısı olsun. Şu anda sağlık muayenesini yaptırdık. Doktorumuzla konuştuk. Ondan sonra da KAP'a bildirildi. Resmi, hukuki olarak. İnşallah biter. Ancak şunu söyleyebilirim. Ekonomik olarak da makul olduğunu herkes görecektir. Çünkü bildiğiniz gibi bonservis parasını ödeyerek oyuncu alamıyoruz eğer satmamışsak. Dolayısıyla kiralık veya sıfır almak zorundayız. Biz de ona göre doğru bir şey yaptığımıza inanıyoruz.
Hocam, buraya katılma tarihi belli mi acaba yeni transferin? Her şey istendiği gibi giderse, resmi imzalar atılırsa yarın.
Yarın sabah uçağa binmesini bekliyoruz. Öğleden sonra burada olurlar diye düşünüyoruz. Dediğim gibi sonuçlanırsa. Tabii ki şu ana kadar bunların hepsi konuşuldu ama yani son bir pürüz olur mu olmaz mı? Onun için dikkatli konuşuyorum ama şu ana kadar bütün prosedürler tamamlandı. O yüzden buraya katılır diye ümit ediyorum.
Hocam dün transferden de bahsettiniz, yapmak istiyoruz, uğraşıyoruz diye. Şimdi Trezeguet ile Ndiaye ismi çok konuşuluyor hocam. Taraftar da çok merak ediyor bu konuda sizden.
Şimdi arkadaşlar bir defa bir Şampiyonlar Avrupa, Türkiye Kupası, Türkiye Ligi'ne iyi bir takım oluşturmak zorundayız. İşin teknik tarafı buyken işin ekonomik kısmında da açıkçası buna uğraşıyoruz. Elbette başarılı da olmak istiyoruz ayrıca. Ama işin diğer kısmında gelirini giderini doğru yönetecek bir spor ne diyelim duruşu da bir spor aklı da oluşturmak istiyoruz. Yani işin gelirini giderini doğru yönetecek, doğru yöneten bir